Bağırmayın, çekim yapıyorum, ayıp oluyor. Şimdi YouTube'a atacağım bunu ona göre hanımlar.
Hadi bize
YouTube kanalıma atacağım bunu. Halil Demiralev'in YouTube kanalı. Takip etmeyi unutmayın Murat Bey.
Aynen abi, aynen abi.
Hadi hadi.
Duydunuz mu?
Sırayla takip ediyoruz abi.
Tontişim orada <laughs> aşağıda.
Müzik eklersin artık.
Balona binmedik, salıncakta sallanıyoruz bugün.
Fakir.
Ha öyle deme, <laughs> direkt ağacın dibindesin. İste. Direkt ağacında iste versin sana.
İster.
<laughs> Hayda.
Dün diyorum ki Nisan'a dilek diledin. 1 trilyon para, 3 trilyon para, 7 trilyon.
Hayda her şey para.
Hepsini yazdım diyor, hangisi tutar?
Çekiyor mu Halil bizi?
Kesin ağzımız gözümüz yamuk.
Kız sallama, YouTube'da paylaşacak manyak.
İşte ne güzel takipçi kasar sayemde.
Şu gördüğünüz bayan çok muzur arkadaşlar.
Takipçi mi?
İsmi Ecem de
Şu masumluğa bakın.
Ay zavallım ya.
Ecem Gül de olsa ismi Eco deriz biz kendisine.
Ne kadar masumum ben.
Güleceğimim benim yavru kuşum.
Tinerci de diyebilmişiz. Evet, Murat'ın dediği.
Tinerci diyebilirim.
O akşamları.
Ben dileğimi dileyeceğim, bekle.